Sen gözlerin yüzde on görüyor, kolun sakat. Geçen hafta da bel fıtığı olmuşsun, doktorsun.
Baba! İyi misin?
Aa!
Baba! Bir şey oluyor.
Bengü kendini kaybet.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Hanımefendi lütfen kendinize gelin. İstirham ediyorum. Bence adam kız yüzünden ölmüş olabilir.
Arkadaş. Hemen eko yaptırmamız lazım. Söyle.
Ali Bey, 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 Bey.
Bengü ben nasıl geleceğim desene.
Acele giden. Ben nasıl geleceğim? Ben de o...
Başımızın üstünde yeriniz var. Buyurun.
Bana hemen bu durumu izah et.
Efendim siz bir kalp krizi geçirdiniz.
Baba doktor, doktor.
Neredeyse kızınızın psikolojik problemleri var.
Arkadaşım.
Kim yaşarmış ayrılıkta, gör bak artık hodri meydan.